Sultanahmet Meydanı'nda Theodos Dikili Taşı ve Yılanlı Sütun'un hemen yanında gördüğüm bu yapı İstanbul'un en gizemli anıtlarından biri. Örme Dikilitaş, yani Konstantin Dikili Taşı. Yaklaşık 32 metre yüksekliğinde olan bu anıt büyük taş blokların üst üste örülmesiyle yapılmıştır. Ne zaman inşa edildiği kesin olarak bilinmese de bazı kaynaklara göre 1. Konstantin, bazılarına göre ise 1. Theodosius dönemine aittir. Ancak adını asıl 10. yüzyılda alır. Zira Bizans İmparatoru 7. Konstantinos bu harap haldeki yapıyı onartır ve ondan sonra dikili taş onun ismiyle anılmaya başlanır. O dönemde bu sütun bugünkünden daha çok görkemliydi. Tamamı İmparator 1. Basilios'un zaferlerini anlatan yaldızlı bronz levhalarla kaplıydı ve tepesinde dev bir kürenin bulunduğu söylenir. Ama tarih burada acımasız davranır. Zira 4. Haçlı Seferi sırasında bu bronz levhalar sökülür, çalınır ve eritilerek yok edilir. 1574 tarihli bir çizimde üstünün artık tamamen çıplak olduğu görülür. Osmanlı döneminde ise bu yapı başka bir amaçla kullanılır. Yeniçeriler at meydanında bu sütuna tırmanarak güç gösterileri yapar. Yıllar geçtikçe etrafı toprakla dolmuş ve neredeyse görünmez hale gelmiştir. 1856'daki kazılarla yeniden ortaya çıkarılır ve bugün bildiğimiz haline kavuşur.